Soner Yalçın, Erdoğan düşürülmüştür, pop iktisatçıların bayramı kutlu olsun. Aynı olayları defalarca yaşamak yorucu. Erdoğan'ın açıklamasına göre Avrupa Birliği, Türkiye'nin üyeliğini kabul etme sözü verdiği için İsveç'in NATO'ya girişine onay verdik. 167 yıllık yalan bu. İngiltere, Fransa gibi Avrupa devletleri, Rusya'yla savaşması karşılığında Osmanlı'yı o zamanki adıyla Avrupa Devletleri Konseyi ne alacakları sözünü verdi. Osmanlı, Rusya'ya harp ilan etti, Kırım Savaşı. Savaşın maliyeti büyük oldu, 175 bin kayıp yetmezmiş gibi Osmanlı tarihinde ilk kez Avrupa'ya borçlandı. Borç alabilmek için her seferinde siyasi tavizler verdi. Öyle ki dış borca o kadar bağımlı hale geldi ki Kıbrıs'ı bile gözden çıkardı. Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan, Girit, Bosna Hersek neler neler verdik. O dönemin siyasi ruhunu bir örnek üzerinden yazmalıyım, bugün medyada, sosyal medyada olduğu gibi tanzimatla birlikte, aman Avrupalıları küstürmeyelim, anlayışı Osmanlı kalem efendilerine, bürokratlara ve münevverlere hakim oldu. Sadrazamlar, Avrupa Büyükelçiliklerinin kredibilitesine göre seçildi. İlk borcun alındığı 1854 yılından sonra sadrazamlar, borç alma kapasitesine göre koltuğa oturtuldu. Nasıl bugüne benziyor mu? Mehmet Şimşek tekrar o koltuğa niçin oturtuldu? Avrupa Birliği üyeliği gibi göz boyama 167 yıl öncesine benzemiyor mu? Hiçbiri tesadüf değil. Odaklanmamız gereken siyasi tavizlerdir. İsveç ve Ukrayna tavrı değişikliği şaşırtıcı değil. Erdoğan düşürülmüştür. Ki, son 40 yıla bakınız, Turgut Özal umuttu. Tansu Çiller umuttu. Kemal Derviş umuttu. Ali Babacan Mehmet Şimşek umuttu. Ve şimdi Mehmet Şimşek yine umut. Kimse sormuyor mu, bu umut senaryosunu kim yazıyor? Devletin varı yoğu 40 yılda satıldı ama niçin bir arpa boy yol alınmadı? Halk neden yine geçim sıkıntısı içinde? Bu sürekli borçlandırma politikasından tek karlı çıkanlar niçin sadece yabancılar ve onların temsilcileri oluyor? Ülkenin sonunu getiren ve adına umut oyunu denen borçlandırma kandırmasını Osmanlı'da yaşadı. Peki, aynını yapıp farklı sonuç beklemenin anlamsızlığını kimse kavramıyor mu? Önce, milli ekonomi diyen, tam bağımsızlık diyen Atatürk'e saldırdılar. Sonra, bu çizgiyi benimseyen solculara, faşist dediler. İstediler ki, bu yolu kimse benimsemesin, dile yazıya dökmesin. Mehmet Şimşek operasyonu gösteriyor ki, hala başarılılar. Pop iktisatçıların kimler olduğunu sosyal medyadan bilmiyor olamazsınız. İsveç'in NATO üyeliğine evet dersek AB üyesi olacağız öyle mi? Hep benzer kandırmaca, Turgut Özal'la AB tam üyeliğine başvurduk. Tansu Çiller ile AB üyesi olmadan, Gümrük Birliği'ne alındık diye gündüz gözüyle havai fişek gösterisi yaptık.
Erdoğan ile 2005 yılında tam üyelik müzakerelerine başladık. Sonuç. Erdoğan diyor ki, bizi oyalamayın. 167 yıllık yalan bu, farkında değil misiniz? Kendinizi mi bizi mi kandırıyorsunuz? Yaşadık, bu umut dağıtan yalan karşısında çıkarları için, ama reform yapmalısınız, dayatması yaptılar. Tanzimat'tan ıslahat fermanına kadar. Ya sonra? Cumhuriyet dönemindeki AB, AET başvuru yılı 1963 idi. Bu sene 60. yılı. Ne değişti? Hiç. Demek istiyorum ki, Mehmet Şimşek ile İsveç'in NATO üyeliği arasındaki paralelliği görünüz. Bizim tarihimiz bunları yazıyor. Ve bizim tarihimiz, Atatürk'ün kapitülasyonları ve siyasi dayatmaları yırtıp attığını da yazıyor. Bu yoldan yürüyecek politik liderlere ihtiyaç var. Soner Yalçın, odatv.com.